Arkadaşlar odamızın hali bu. Şuna bakın, bomboş. Burada yatağım var. Abimin yatağı nerede diye soruyorsanız o gitti. Şimdi ranza aldıracağız. O yüzden benim yatağım var. Ben altta yatacağım, abim üstte. Burada duvarları boyadık işte. Duvarları boyadık. Şöyle tavanı göstereyim. Tavanı boyadık. Burada abim madalyalar falan var. Benim şeyim var. Burayı kapatalım şimdi. Heh. Kapattım ışığını. Şöyle bir tanıtım yapayım eve. Burada.
Bebeğimden mi ayrılacağım?
E aldırsan da ayrılmayacak mısın sen?
Ayıcık. Bu kim? Kuşumuş bak.
En azından rahat mutlu yaşarız.
Tam da uyuyordu ya.
Hani iş geldi?
İstediğim vakit gösteririm. Ama nasıl olacak ki? Hem benim karnım çıkmaya başlayınca
Hı? Burada da şey var.
Peki bir şeyler bunlar.
Şuraya bakın.
Sen bunları düşünme Ceylan. Ben her şeyi hallederim. Ee, ne diyorsun?
Çok şey var. <laughs> Hop.
Verecek misin bebeği?
Burada da şeyler var. Burada. Ha. Terlikle gelmiş zorundayım. Eski halimden eser yok.
Nasıl halledecekmiş ki o Hakan bu işi? Ha? Hem doğum zamanını nasıl denk getirecek? Ben çok akıllı ama. Hepsini halledeceğim.
Ana bak seni göstermiyorum, tamam. Video çek. Arkadaşlar şöyle geçelim.
Evet. Yarın Gavur'un günü gecesi var.
Tamam.
Kalabalık olur.
Görüşürüz, kendinize bakın. Çıkalım, bay bay.
Yarın arama.